Ya bu nedir ya? Benim belim kalın, evet ben böyle doğdum ama benim bu şekilde mi yaşamam gerekiyor? Belimi ince göstermenin bir çaresi yok mu ya?
Marcus bir dakika dur. Çözeceğiz bu problemi.
Ya.
Birazcık omuzlarına bombe kattığımız zaman sorun ortadan kalkacak. Beni dinle, benim dediğimi yap yeter.
Hallolur mu diyorsun?
Hallolacak, dinle beni, sakin ol. Benim yarışma dönemimde omuzlarımı genişletip şeklini değiştiren bir sistemim var. Şimdi sana onu göstereceğim ve uygulatacağım.
Beni bel sorunundan kurtaracaksın.
O illüzyonu yaratacağız en azından.
Ah.
Bu sesler gelene kadar yarım ay hareketini uyguluyoruz.
Ah. Ah.
Tükenişe gittikten sonra ağırlığı yarıya indirip statik bekleme yapıyoruz Marcus. Yana aç ve bekle. İyice adeliği kanla dolduruyoruz. İnatlaş, inatlaş, inatlaş. Haydi, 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 haydi Marcus, haydi Marcus.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlarla harbiden genişler bu arada omuz.
Boşa yapmıyoruz bu hareketi. Tükenişe gittikten sonra iyice adeliği sıkıp kaslara hasar veriyoruz.
Kaç saniye bekliyoruz burada?
15-20 saniye yeterli olacak.
İyice dolduruyoruz kasları.
İyice kanla doldur adeliği. Artık kalın belli olan kalmayacak.